Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Clash Royale'in yeni bölümüne beraberiz ve bu bölümümüzde 7500'lük turnuva sandığımız sonunda bir haftalık rötarla geldi. Tabii ki de Fuat kardeşim ve yanımda da küçük kardeşim var. Onu açtıracağız bugün sandığı. Fuat'cığım nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın? Herkese merhabalar bu arada.
İyidir kanka, nasılsın ya? Diğer sandığı açtık. Bu arada üstümdeki i harfine tıklayarak da izlemezse eğer Fuat'ın müthiş 15.000'lik turnuva sandığı harbiden çok iyi bir sandıktı. İnşallah o tarz bir şey gelir ya.
Bin.
<laughs> Değil mi kanki?
Ya ben düşünüyorum da hani artık efsanelerin pek bir önemi kalmadı bu. 3 tane efsaneden nerf yedi.
Aynen.
Yani artık ender kartlar daha çok kullanılacak ya. Ender kartlar çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle. Şimdi o zaman laf uzatmadan zaten söyleyecek de bir şeyimiz yok. Söyleyecek bir şeyim var mı Fuat?
Valla benim söyleyecek pek bir şeyim yok ya.
Tamam o zaman.
Yani
Evet. O zaman tıkla. Emre sen nasılsın bu arada ya? Sana bir şey demedik.
İyiyim.
<laughs> İyiyim, hadi bakalım. Tıkla bakayım Emre. Evet, haydi bismillah.
41.
41.000 altın geldi. Hadi bakalım.
güzel.
310 tane üçlü minyon çok güzel oldu ama level atlamadı. Geç, iskeletler geldi.
Tamam.
Top geldi. Bıçakçı goblinlerim 11.
11 seviye.
seviye oldu. Dur lan yavaş. Okçular büyük ihtimalle 11.
Tamam, süper.
seviye olur. Normal mızraklı goblinden 350 tane geldi. 590 oldu ama 11. seviye olmadı. Çarpmadan 373 tane geldi. O da 11. seviye olmadı. Tıkla bakalım. Bombacı geldi. 600 tane. Geç. Ender mi atacak bundan sonra? 90 tane Valkür geldi. Valkür'ün 59 kartı kaldı yükselmesi için.
Süper.
Çok iyi oldu.
Hadi ya.
Aynen.
Tüh.
Büyücü geldi. 91 tane büyücü sanırsam 8. seviye oluyor.
Bak enderler 8 olmaya başladı.
663 tane şövalye.
Ya bu şövalye nasıl bir kart?
Abi böyle bir şey yok ya. 667 tane kraliyet devi geldi ve 11. seviye olmak üzere kraliyet devi.
Hı.
677 tane havan verdi ya. Geç bakalım, havan iyi değildi. 97 tane felaket kulesi. Geç baba. 100 tane barbar kulübesi. Abi bu nedir ya kulübe ve 9 tane zehir. Güzel. Geç abi.
Zehir geldi mi?
105 tane alev topu ve alev topu 8. seviye olmak üzere. Çok güzel. Zehir geldi kanka aynen. Oklar geldi, dur. 10 tane goblin fıçısı. Goblin fıçısı 4. seviye oldu. 11 tane kara prens ve kara prensin 5.
Prens'e 41
seviye oldu.
Vay.
Normal prensimin de bir tane, eyvallah kanka, bir tane de normal prensten kaldı.
Hayırlı olsun kanka. Hayırlı olsun.
Normal prensin yükselirse ikisi 5. seviye oluyor ve ikisini de çok isteyerek kullanabiliriz yani. Dev iskelet geldi 13 tane. Tıkla bakalım. 13 tane golem geldi. Golemden 30 tane kart var acı. Yükselecek 2 şey 3 olacak, 4 oluyor sanırsam.
Hı.
Golem de 4 olabiliyor. Hani golemde kullanırız.
Evet olabilir.
13 tane dondurma gelecek. Geldi zaten. 14 tane yıldırım geldi. Geç. 168 tane silahşör geldi ve 30 tane kaldı yükselmesine.
Oo süper.
Abi çok iyi oldu ya.
O süper. Tamam kanka, onun şeyle tamamla artık ya.
Aynen istekle falan.
İstekle.
170 tane mezar taşı geldi. Geç abi. 195 tane iksir toplayıcı topladım. 8. seviye oldu.
Süper.
200 tane bomba kulübesi verdi ya. Geç bakalım, kulesi verdi. 18 tane Pekka ve Pekka'm 4. seviye kanka, normal Pekka.
Kaçtık kaldı? Kaçtık kaldı?
Vallahi bilmiyorum kaç tane kaldı. 21 tane atıcı geldi. Yuh be. Pekka bilmiyorum ya kaç olduğunu.
Hayır kanka kaç? Ne oldu?
Oo! 281 tane dev.
Oha süper.
8. seviye
Süper.
Lotus açıldı.
lav tası. Bir dakika dur. Lav tası açıldı. Oğlum yavaş bas lan.
O süper.
Oğlum 281 dev ne ya? Oduncum ikinci seviye oldu.
Kanka ben sana ne dedim?
Buz büyücüm ikinci seviye oldu.
Süper. Prenses
27 tane cadı. Cadım 4. seviye oldu. 29 tane normal prens verdi. Bu da 5. seviye kanka.
Oha.
İkisi de 5. seviye
Ya
6.
oldu.
seviye oldu.
belki 6 6 olmaz belki 5.
6'ya bile zorlarız. 29 tane X'yi başka efsane vermedi ya. Bas bakalım. 43 tane İskeletorus abi, İskeletorus'undan patlanır ya. Bas bakalım.
Kaç kaldı lan? Onu söyle.
Abi 2 tane tomruk verdi ya. Efsanevilerin hepsi tırt ama diğer kartlar cidden çok iyi geldi ya.
Prenses var.
Bitti mi?
Ve evet, açılmayan hiçbir kartım kalmadı kanka. Bütün kartlarım açıldı. Bir tane buz büyücüsü geldi. 2 tane tomruk geldi. Bir tane lav tası geldi. Bir tane oduncu geldi. Yani 2, 3, 4, yani yine standart 5 tane efsanevi geldi. Ya çok ağam şahım efsaneler gelmedi. Buz büyücünün ikinci seviye olması benim için burada iyiydi. Yani prenses gelseydi keşke. Onun dışında abi devim 8. seviye oldu. Bismillah deyip devi bir yükseltelim. Deve bir nerf gelmedi çünkü.
Dev, aynen Dev çok iyi ya.
Dev çok iyi oldu abi ya harbiden. Ya gördüğünüz gibi sandık açılımında kartlarımın seviyeleri yükselmedi. Hani bütün kartlarımın seviyesinde bir yükselme olmadı. Şurada bir bıçakçı goblinin de yükselme oldu. Ona da zaten neydi onun adı? Madenciye nerf geldi. İşi gücü rast gelsin Supercell'in. Onun dışında diğer kartlarımı gördüğünüz gibi bir yükseltmesi olmadı. Yani sandık açılışı beni bir tık yukarıya çıkarmadı. Ama olsun, en azından silahşörüm 8. seviye olmak üzere. Keşke mini Pekka gelmiş olsaydı. Mini Pekka gelmedi. Onun dışında Kara Prens'imi yükseltiyorum kanki 5.
Ama pek var.
seviyeye.
Öbür prens.
Kanka bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Senin nasıl sandık açılımı bir tık seviyeyi yükseltmedi ya? Kara Prens yükseldi, Prens yükseldi, Pekka yükseldi, Dev yükseldi.
Ama doğru, destanslarım çok yükseldi. Doğru. Destanslarım çok yükseldi. Ve bakıyoruz abi 5.
İkincisi
seviye normal prens 20, abi 20, oha ya 22 tane kaldı kanki.
Neyden?
Normal prensten 22 tane sonra 6. seviye olacak.
Kanka onu da bulursun bak. İki tane şeye geldim mal ya da bir yerlerden bul yani.
Buz büyücüsünü zaten yükseltiyorum.
20.
Bunu sormaya bile gerek yok değil mi?
Aynen öyle buz büyücüsü. Ama artık buz büyücüsü ofansta değil de artık defansta daha çok kullanılacak.
Tomruk.
Yani ofansta hiç kullanılmayacak neredeyse. Hani mesela ofansa çıkarken hani Pekka bir tane vuruyordu hani azıcık canı kalıyordu sonra Pekka ölüyordu ya.
Aynen. Aynen. O gidiyor. Gitti artık o yani.
Hani gitti Pekka bir tane yapıştırınca gidiyor buz büyücüsü.
Tomruk abi.
Aynen. Şimdi normal Pekka'yı yükselteyim mi?
14.000 altınım kaldı. 15.000 altınım kaldı. Şimdi
Kanka bence normal Pekka'yı sen kullanacaksın ama değil mi?
ya ben Prens Kara Prens denemek istiyorum ya niyeyse.
Tamam kanka o zaman yükselt. Ama Prens Kara Prens belki şey de yapabilirsin. Dev falan da yapabilirsin böyle.
Dev Prens Kara Prens olabilir aslında ya.
Yeni bir akım başlatırsın dünyada.
Diyorsun. Bilmiyorum ya, Devimin 8.
Tabii.
seviye olmasına çok sevindim abi. Canı ne oldu ya? 3860 can, 162 saniye başına hasar, 240 vuruş. Dev çok iyi oldu. Bıçakçı goblinlerim var. 20.000 istiyor 10.000 seviye. Şu an onu yükseltmeyeceğim. Ona bir altın altın alırsak o zaman yükseltiriz. Şu an Tomruğu yükseltmiyorum. 5000 altın vermeye gerek yok. Efsanevilerden oduncu yükseltmiyorum.
Yok yok.
Eğer o gelen buff'tan sonra oduncu çok iyi olursa oduncu yükseltiriz. Golemim var.
Aynen kanka onu bekle.
Golemi de gene golemi aynı şekilde meta'ya bakacağım. Eğer çok fazla kullanılırsa golemi de o şekilde yükselteceğim. Yani bu geriye kalan yükseltmelerin hepsini korumam varmış da koruma yükseltemiyorum şu an ya. 8000'im var. Yükseltsem mi acaba korumayı?
Koruma kullanacaksan yükselt kanka benim kadroyu kullanacaksan.
Bu bir dursun ya. Ya yükselecek bir sürü kart var da bunlar.
Aynen dursun sen kafandaki kadronu oluşturduğun zaman yükseltmeleri başla.
Aynen şu an yani yükseltmeleri harcamayayım. Zaten Prens Kara Prens 5. seviye. Herhalde bu ikisi 5. seviye oldu ya. Beni bayağı bir taşır diye düşünüyorum Fuat. Ne diyorsun hacı?
Bayağı kanka taşır çünkü ben zamanında da o kadroyu kullanıyordum.
Hani
Belki sen bilirsin. Yani ben ilk zamanlar sen Emrecan Lutim'i kurduğunda ben gelmiştim hatta. Yani Kara Prens, Prens Pekka taktiğini kullanıyordum ben. O taktikle 3600 liraya yükselmiştim.
abi şuna bak ya. Şarjlanınca 700 vuruyor. Şarjlanınca 700 vuruyor normal Prens ya.
Süper yani.
Saniye başına hasar, alan hasar 197. Yani çok iyi abi. Prens, normal Prens çok sevindim ya. Çok iyi verdi. Yani destansı kartların bir tık yükseldi. Destansı kartlarıma müthiş oldu. Harbiden yani zaten sıradan kartlar normal enderlere de fayda.
Enderlerden de yükselenler oldu ama dev yükseldi.
Enderlerden mesela büyücü belki kullanılabilir. Bu tarz kombolar görüyorum. Yani günlük mesela 12 tane silahşör isteyebiliyoruz. 3 günde silahşörüm inşallah 8. seviye olacak. Silahşörüm de mesela 8. seviye olacak. Valkür'üm mesela çok az kaldı. Yani bir hafta içerisinde bunlar da 8 olur artık. 7. seviye enderlerden sıkıldım. Onlar bir 8'e çıkarmış oluruz. Devin yükselmesi çok oldu.
Aynen öyle.
Harbiden destansı kartlar artık bence zaten oyun da destansı kartlara yönlendiriyor bizi. Artık ufak ufak destansı kartlara yöneliriz değil mi kanki?
Aynen kanka bakalım ya. Destansı kartlara yönlendiriyorlar ama hani enderleri 10 10'du normalde biliyorsun. Orijinali 10'du.
He.
11 yapınca enderler çok güçlü kaldı.
Aynen belki destansılara aynen.
O yüzden millet ender kullanıyor. Şimdi de destansılara ikide bir şey getiriyorlar. Buff mıdır, buff mudur, nedir?
Aynen.
Onu getiriyorlar işte.
İnşallah olur ya şu Prens Kara Prens'te güzel, çok güzel bir deste bulmam lazım. Yani normal Pekka'yla belki ağır kalır da böyle hızlı seri bir deste bulursak böyle Prens Kara Prens'te güzel gider çünkü 5. seviye az değil. Rakibin yani durdurması çok zor olacak bir combo diye düşünüyorum ben şu an.
Tabii canım.
Hani ikisi 5. seviye çok iyi gerçekten. Bayağı sevindim buna gerçekten.
Keşke Prens de 6 olaydı işte.
Aynen ben normal Prens 22 kart kaldı da bugünkü sürpriz olsun, bir tane daha sandık açılışı gelecek. O sandık açılışında belki 22 tane atar. Ne diyorsun Fuat?
Olabilir kanka, bak şimdi aklıma geldi o.
Değil mi?
Olabilir.
Orada belki bir 1200 atar yani. Bakalım, bekleyelim ona bakalım.
İnşallah kanka.
Yani güzeldi arkadaşlar. Ben gerçekten çok mutlu oldum. Efsanevi atmayabilir. Yani efsanevi gelmedi diye kötü diyecek arkadaşlar olabilir ama zaten bizim odak noktamız ender kartlardı. Gerçekten.
Artık efsanevi efsanevi kalmadı ya.
Hani 280 tane devi aynen bir üst kartları bekleyin arkadaşlar.
Artık millet hero kartları beklesin ya. Hero kartları.
Yani bana şu Valkür'ü vermesi, silahşörü vermesi, devi vermesi ve efendime söyleyeyim. Ya bu gerçekten Prens ve Kara Prens'i vermesi gerçekten beni aşırı mutlu etti. Harbiden çok güzel oldu bunların yükselmesi. Ben çok mutlu oldum. Bir de buz büyücüsü verdi. Allah razı olsun yani. Allah'tan kıvılcım falan vermedi. En azından böyle sevinelim. Ya bu şekilde arkadaşlar.
Oduncu vermesi iyi ama bak ben sana bir şey söyleyeyim mi? Oduncu vermesi iyi.
Oduncu eğer
Oduncu sanki çok güçlü bir kart olacakmış gibi duruyor.
aynen sağlam bir combo. Belki kanka Oduncu Prens Kara Prens olabilir. Ne diyorsun? <laughs> 4 iksir sonuçta oduncu çok absürt bir kart şey değil.
Kanka olabilir vallahi bilmiyorum ki.
İksir ortalaması olmaz. Bu şekildeydi arkadaşlar. Gerçekten çok güzeldi. Ben harbiden çok sevindim bu sandığın açılmasına. Dediğim gibi sıradan kartların zaten birer level atlaması imkansız. Her birinden birer tane vermesi. Yani benim 15.000'lik sandığı açmam lazımdı. Bunu zaten hepiniz tahmin edebiliyordunuz. Ender kartlarım sınırda olduğu için bunların yükselmesini bekliyorduk ki zaten çok şükür yükseldi. Destansı kartlarımdan da beklediğim kartlar geldi gerçekten. Zaten bayağı bir destansı kart veriyor. Bunların içerisinde büyü mutlaka gelecek. Efendime söyleyeyim ender kartlardan kulübe mutlaka gelecek. Buna bizim yapacak bir şeyimiz yok. Çünkü bu oyunun kuralı arkadaşlar düşük kartlarınızdan veriyor. Yapacak bir şey yok yani. Ama güzeldi. Dediğim gibi müthiş bir beğeni patlaması bekliyorum harbiden bu videoya. Çok güzel bir sandık açılışıydı. Bugün bir tane daha sandık açılışı gelecek inşallah arkadaşlar. Söylemek istediğim bir şey var mı kardeşim?
Valla seni şikayet edenler böylece kıskançlıklarından birazcık daha kudursunlar diyorum.
<laughs>
Senin için de hayırlı uğurlu oldu gerçekten sandık açılımı.
Eyvallah kankim. Aynen aynen.
Şimdi bugün bir tane daha bir sandık açılımı videosu senden bekliyorum. Yani olacak öyle bir sürpriz de var. Zaten sen söylersin sonradan. Onda da inşallah daha yani prens biraz birazcık daha çıkar da.
Aynen. Prens, bir tane daha prens gelirse zaten tamam ya.
Son. Aynen öyle uçarsın yani öyle diyorum.
Aynen.
Vallahi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Emre'cim sen bir şey diyor musun canım?
Sadece 10.000 like istiyorum.
10.000 like istiyorsun ha. Emre çıtayı çok yükseltti.
<laughs> Sade ama sadece yani.
Arkadaşlar bu kadar ya, sadece 10.000 like istiyor.
Sadece ne var bunda?
<laughs> Bu ne var bunda ya <laughs> diye.
Ben Emre'yi de öpüyorum ben buradan.
Teşekkürler. Eyvallah kanki. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hepinize iyi günler.